Arkadaşlar bugün tahmin challenge yapıyoruz ve bugün sunucumuz Kaan ve Ahmet'le ben yarışıyoruz. Hadi başla. İlk ben başlayacağım. Ha! Kafamı.
Bak bakıyorsun. Aa, dur.
Ya vallahi bakmadım.
Tamam dur, tamam dur. Baştan gidelim. Dur koyma koyma koyma.
Tamam. Değiştir. Değiştir, değiştir, değiştir.
Geçtim.
Karıştır, karıştır.
Bir doğru.
Uuu, acaba neresi? Bak ben burada düşünüyorum.
Nere?
Şu ortadaki. Şu.
Ahmet. Ahmet öldü. Ahmet hile açtı.
Ahmet mal.
Ahmet'in telefonuna baktı.
Oo, Ahmet 3 doğru. Ahmet 3 doğru yaptı. Baba Piro. Geçen Ahmet malı zorla bilmişti. Evet. Şimdi sıra bende değil mi? Bak. Kafamı.
Pedro, Pedro, Pedro. Oo sen kırdın kırdın. İçinden geçtin.
Şu an bir şey görmedim. Vallahi bir şey görmedim, yemin ederim.
Tamam.
Kaç doğru?
Bir doğru. Yok bir mi? Bir.
Ya sana ya, of kesin ortadaki doğru. Ortadaki mi doğru?
Bir mi?
Neyse ki Ahmet hadi yap.
Ahmet AFK. Ahmet cennete gidiyor.
Oo, Ahmet hala 3 doğru.
Bir doğru.
Şimdi bende değil mi?
Hı hı.
Ben şöyle bir yapayım. Kaç doğru?
İki.
Uuu, 2 oldu. Ya pes topos. Ay tamam hadi Ahmet yapsın. Ahmet. Ahmet dur. Ahmet'e bir baksana lan. Ahmet 3 doğru. Ahmet 3'te kaldı garibi. Bak benim içimdeki ses şu en soldaki doğru diyor. Buraya elmas blok. Şimdi burayı kır, altın blok. Kaç doğru?
İki doğru.
Yes. Oğlum. Demek ki kırdıklarımdan biri doğruydu ki iki doğru oldu.
İki de.
Demek aklıma bir fikir geldi. Ahmet hadi yap.
Ahmet AFK. Ahmet çok düşünüyor.
Aa Ahmet.
Ahmet kırdı yine redstone koydu.
Abi 4. One pound fish. Ahmet gelecek ya. Şunları değiş. Kafamı. Üf ya. He. Tamam. Kaç?
Sıfır doğru.
Nasıl?
Ahmet yap.
Aa, ben şuraya ne koymuştum ben önceden?
<laughs> Ama Ahmet istikrarlı ilerliyor. Dört doğru. Yap yap.
Ya kafamı patatesliyim. Kaç doğru?
Bir doğru.
Ya of! Ya bu doğru değilse nasıl oluyor aga ya?
Ahmet. <laughs> Ahmet dört doğru. Ahmet hepsini deniyor. Ahmet alacak.
Ya oğlum nasıl bir sıfır ya? Bir şansımı Bismillahirrahmanirrahim. Ortadakini değiştirsem mi? Neyse. Öf, öf. Kaan ortadaki doğru mu ya?
Kır kır.
Böyle kaç?
İki.
Yes! Ya oğlum ne doğru ya?
Yok lan bir.
Ya of!
Hayır lan dur dur burada.
Ya sen bana hile mi yapıyorsun?
Yok dur burada zümrüt vardı. Tamam yanlışlıkla kırdım. İki iki.
Şura kesin yanlış. Artık şüpheleniyorum orada. Oraya demir koyacağım.
Ahmet üç doğru.
Gerizekalı.
<laughs> Çekiyor.
<laughs> Twerk yapıyor hala. Tamam burası yanlış ya kesin. Dur, bekle dur. Cengiz Han Spor. Yok o doğru gibi.
Böyle denemediğim bir şey kalmadı ki. Ha, kaç?
Bir.
Ya kanka nasıl bir ya?
Dokunmuyorum bak.
Of. Ya sen benim hepsini koyun mu yaptın?
Ahmet, ay Ahmet, Ahmet, Ahmet 3 doğru.
Ya. Of, nasıl? Oğlum ben yenildim ya. Bekle lan.
Ahmet sana saklıyor. Ahmet ne olduğunu biliyor.
Nasıl?
Evet.
Bilmiyor. Kaç? Kaç?
2.
2 1. Nerede iki? Aklıma bir fikir geldi. Ahmet yap. Tamam.
<laughs> 4 doğru Ahmet. <laughs> Ahmet biliyor. Nasıl?
Ahmet, ay Akan.
2 doğru.
Ya oğlum nasıl? Ya sen bana hile yapıyorsun kesin.
Hayır.
Ya neden?
Oğlum Ahmet değil yapsa Ahmet söyler.
E tamam Ahmet biliyor diyor.
Ahmet biliyor. Ahmet hayır yanlış.
Benim
Yani yanlış dediğim 4 doğru.
Ya oğlum. Kafamı. Şimdi kaç? Ha? 0. Kaç? 3 mü? Aa, öyle iyice zıptı çıktı, zıptı çıktı, zıptı çıktı. Aa. Lan burası kaç yıldır doğru değil miydi? Ha şunu söyle, ortadaki doğru mu ya? Lan lütfen. Biz.
Oha, kopya veriyorsunuz birbirinize.
Bak ortadaki sadece olsun. Ahmet hadi yap.
Ahmet'e bildi ki.
Ya of Ahmet.
Ve şampiyon.
Kırma sakın, buraları kırmayın. Bir yine video çekeriz. Of Ahmet mi bir piro yendi mi? Neymiş lan? Lan! Sus. Hayır ya.
Bir doğru en sıradakiymiş. Of ya. Neyse, hepinize görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Ahmet, hadi şovunu yap. Oo.